Deprem yer kabuğuna iki ayrı dalga yayıyor. P adı verilen ve depremin ayak sesi olarak bilinen ilk dalga yerde küçük bir sarsıntı yaratırken hemen ardından gelen ve depremin ta kendisi olan S dalgası ise yer kabuğunda kırılma meydana getiriyor. Her iki dalga arasında ise saniyeler var. Kaçacak, saklanacak veya korkacak sadece birkaç saniye. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Marmara Bölgesi'ne işte bu P ve S dalgaları arasındaki birkaç saniyeden faydalanabilecek bir erken uyarı sistemi kurdu.
Kırmızı noktayla gösterdiğimiz yer deprem odak noktasıdır. Deprem odak noktasından başlıca iki dalga üretilmektedir. Bunlar sarı ile gösterdiğimiz P dalgası, kırmızı ile gösterdiğimiz ise S dalgasıdır. P ve S dalgası arasında gördüğümüz şu zaman farkı aslında erken uyarı zamanına karşılık gelmektedir.
Erken uyarı sistemi kapsamında beşi Marmara Denizi dibinde olmak üzere Marmara Bölgesi'ne on beş ayrı istasyon kuruldu. Bu istasyonlardan en az üçü aynı anda büyük bir depremin P yani öncü sinyalini yakalarsa depremin merkezine en yakın istasyondan bir uyarı sinyali gönderiliyor. Sinyal depremin yıkıcı dalgasını en az beş, en fazla yirmi saniye önce alıcıya bildirip alıcının çalışır durumdaki tüm mekanizmalarını kapatıyor. Erken uyarı sistemine bugün için İstanbul'da Marmaray ve İGDAŞ dahil edilmiş durumda.
Yani Marmaray açıldığında erken uyarı sisteminde çalışmış olacak. Yani bir Japonya'daki sistemin aynısı Türkiye'de de ve İstanbul'da da uygulanacak. Deprem olduğu zaman belli bir eşiği geçince trenler duracak. Doğalgazlarda da servo sistemler shutdown olarak gazı kapayacak. Böylece yangınların veya işte çevre zararlarının önlenmesine yönelik bir çaba.
Erken uyarı sisteminde beklenen depremin merkez üssü İstanbul'dan ne kadar uzakta olursa o kadar iyi.
Örneğin Tekirdağ açıklarında eğer kırılma başlarsa, buradaki renk skalasına baktığımız zaman İstanbul için yaklaşık yirmi yirmi beş saniye bir erken uyarı zamanı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Kırılma örneğin Yalova açıklarında başlarsa, mesela Çınarcık Havzası'nda başlarsa bu durumda İstanbul için yaklaşık beş saniye gibi bir erken uyarı zamanı olduğunu söyleyebiliriz.
Erken uyarı sistemi bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki büyük deprem zamanında olsaydı Tüpraş yangınının önüne geçmek için on beş yirmi saniye süre olacaktı.
Kocaeli depreminin öncesinde eğer bu erken uyarı sistemi olmuş olsaydı yaklaşık on beş yirmi saniye erken uyarı zamanımız olacaktı.
doksan dokuz depreminde Aksa'da e, tanklar patladı ve uzun süre tarım yapılamadı o arazilerde. Yani mesela santrallar, nükleer santrallar olabilir, büyük mühendislik yapıları olabilir. Bu, e, veya kimyasal e, tanklar olabilir. Ya bu tür çevre zararlarının önlenmesi ve can kaybının önlenmesine yönelik çalışmalar var.
Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü erken uyarı sistemini iki yıl içinde Türkiye geneline yaymayı hedefliyor.